Benim bunu yaptığım zaten be, bugün sizlerle beraber Baby in the Yellow'un doktorun hediyelerini, yani değişik sütlerini içeceğiz. Arada oyuna reklam giriyor. Bu benim elimde olmayan bir şey. Ben telefondan oynadığım için arkadaşlar böyle oluyor. Kusura bakmayın, reklam girerse de zaten yapabileceğim bir şey yok. Biraz reklamlı bir video olacak. Durdurma imkanım olmadığı için kusura bakmayın. Oyun açılıyor bu arada. Evet, bir dakika. Sesini açacağım biraz. Tamamdır. Bakın benim burada gördüğünüz üzere her şeyim açık. Doktor Gives. Şimdi o oyunumuza başlayalım öncelikle. Küçük. Selam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben bunu şey de taktım. Ne taktım? Gözlük taktım aynen. Konuşamıyorum ben videoya girince. İlk vid- birkaç videomda öbür şeylerde. Öncelikle arkadaşlar öbür YouTuber'lar göstermiştir ama ben de kendi imkanlarımı. Bu yeşil. Hiç sevmedim. Uçtu. Gel buraya. Git, nereye gidiyorsun? Bir sakin ol. Arkadaşlar size çok kötü bir anımı anlatayım mı? Anlatacağım. Vakit. Arkadaşlar ben bundan kaçıyorum. Tamam tamam şaka şaka. El var. Bu bir döngüye girecek kesin. Yumurta. Oyun kastı. Oğlum ne yapıyorsun orada? Sıçarsan temizlemem. Aferin sana sıçar. Sakin sakin. Uy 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 benim bebeğim. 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 Hayvan, o çocuk hayvan dedim lan. Çocuk öldü. Gel buraya senin tablet. Ya bir dur işte. Bir dakika. Evet bir dakika. Bu olmadan ben oynayamıyorum. Selam. Koca kafalı. Kesin bak bunu yapınca bir şey... Ço- çocuk yok. Koca kafalı sen nasıl gittin? Gel bir dakika. Koca kafalıyken sıçarsan ne olur? Ay sıçarsan diyorum. Dur otur şuraya. Uçar. Şey gibi arkadaşlar, balon gibi gözüküyor bakın. Bakın. Çok, ay çok iğrenç. <laughs> Ay işte bu güzeldi. Cidden bu güzeldi. Çık. Doktorun hediyesi de bayağı bir güzelmiş arkadaşlar. Ben bunu istemiyorum. Evet arkadaşlar bu arada bunları patlatırsanız tekrar yenisi geliyor. Gördünüz mü? Bak. Aa çocuk düştü.
Neyse. Uç bakayım. Adam uçuyor ve uçuyor. Evet, orada kal minik şey seni. Seni ben ya... Ah! Düşmüş. Uçamam mı lan sen? Doktorun hediyelerini tam olarak oy oyun attı arkadaşlar. Allah Allah, ilk defa attı ama neyse arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun. Şuradaki spring, şurada Bunzo Bunny gibi bir şey görmediniz işte. Springtrap'ı görmediniz. Çaktırmayın. Evet arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Ben elimden gelince bir dakika. El, elimden geldiğince ya, yapmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Videoya bir like yapıştırın yani. Bilmiyorum. Zaten yeni bir kanalım olduğu için kimse görmeyeceği için bir like yapıştırın bak. Görenlerden bir like istiyorum. Bye bye.